Hoş geldiniz kanalıma sevgili altıncı sınıf öğrencilerim. Merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videomda edat, bağlaç, ünlem konulu hem soru çözümü yapacağım hem konu anlatımı yapacağım. Bu soruları mutlaka çözün. Bu videoyu mutlaka sonuna kadar izleyin. Ben hepinize sınavlarda başarılar diliyorum. Değerli arkadaşlar, kanalıma abone olmayı da sakın unutmayın diyorum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Hepinize iyi dersler olsun. Bir numaralı sorudan başladım. Şimdi arkadaşlar cümlesinde demiş boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilemez? Üçü getirilir, bir tanesi getirilemez. Tabii ki okumamız gerekiyor. Kitap okumanın insanı her yönden geliştirdiğini herkes bilir. Bu bir cümledir arkadaşlar. Olumlu bir cümledir. Niye olumlu cümle ifadesini kullandım? Çünkü buraya getireceğim bağlaç cümlenin anlamını değiştirecek. Okumayı alışkanlık haline getiren çok az kişi var demiş. Bakın noktalı yerden sonra olumsuz bir ifade geldi. Şimdi arkadaşlar düşüncenin yönünü değiştiren bağlaçlar getirmem gerekiyor buraya. Peki onlar hangi bağlaç? Ama bağlacı, ancak bağlacı ve fakat bağlacı düşüncenin yönünü değiştiren bağlaçlardır. Demek ki A, C ve D seçeneğindeki bağlaçlar yukarıdaki boşluğa gelir. B seçeneğindeki kelime öyleyse kelimesi yukarıdaki boşluğa gelmez. Şimdi arkadaşlar kitap okumanın insanı her yönden geliştirdiğini herkes bilir. Ama okumayı alışkanlık haline getiren çok az kişi vardır. Bakın ama bağlacı düşüncenin yönünü değiştirdi. Hemen diğerini okuyalım. Kitap okumanın insanı her yönden geliştirdiğini herkes bilir. Ancak okumayı alışkanlık haline getiren çok az kişi vardır. Bu arada ancak kelimesi arkadaşlar edat göreviyle kullanılabiliyor, unutmayalım. Sadece tek anlamında kullanıldığında edat oluyor. Şimdi arkadaşlar ekranda bir cümle görüyorsunuz. Sınava ancak Ali geldi. Bakın sadece Ali geldi demek istiyorum. Ancak kelimesi orada sadece anlamında kullanıldığı için edat görevinde kullanılmış oldu. Şimdi arkadaşlar fakat kelimesini getirelim. Kitap okumanın insanı her yönden geliştirdiğini herkes bilir. Fakat okumayı alışkanlık haline getiren çok az kişi vardır. Demek ki bu üç bağlaç düşüncenin yönünü değiştiriyor. Aynı zamanda geçiş ve bağlantı ifadesi de deniyor. Olumlu düşünceyi olumsuza veya olumsuz düşünceyi olumluya çeviriyor. Peki hocam öyleyse kelimesinin türü nedir? Bu kelime zarftır arkadaşlar. Zarf görevinde kullanılır. O halde anlamına gelir. Demek oluyor ki anlamına gelir. Demek ki anlamadılar benim ne yaptığımı ekranda görüyorsunuz veya öyleyse benim ne yaptığımı anlamadılar. Demek ki ve öyleyse kelimeleri, o halde kelimeleri, şu halde kelimeleri, demek oluyor ki kelimeler arkadaşlar, kelime grupları zarf görevinde kullanılıyor. Hepsi hemen hemen aynı anlama geliyor. iki numaralı soru, aşağıdakilerin hangisi mi edatının bu cümleye kattığı anlamlardan biri değildir? Arkadaşlar mı, mi, mu, mü soru eki aynı zamanda edattır, unutmayalım. Yine lezzetli mi lezzetli bir pasta yapmışsın.
İfadesinde arkadaşlar cümlesinde mi cümleye soru anlamı katmamış, pekiştirme anlamı katmış, anlamı kuvvetlendirmiş. Çok güzel bir pasta demek istiyor. Çok lezzetli bir pasta demek istiyor. Yani pastanın lezzeti pekiştirilmiş oldu. Çok lezzetli anlamına geliyor. Şimdi yarın benimle sinemaya gelecek misin? Bu arada arkadaşlar bakın soru eki mı, mi, mu, mü cümleye soru anlamı katsın veya katmasın ayrı yazılır. Şu ilk cümlede soru anlamı olmadığı için sonuna soru işareti getirmedik. Yarın benimle sinemaya gelecek misin? Mi soru eki soru edatı cümleye soru anlamı katmış. Kendisinden önceki kelimeden ayrı yazılmış. Soru ekinden sonra gelen diğer ekler soru ekine birleşik yazılır. Değerli arkadaşlar burada siz de gördüğünüz soru anlamı katmış. Evet geleceğim, hayır gelmeyeceğim diyebilirsin. Şuradan ok çekebiliriz B'ye. Soru işareti gelmiş bakın cümlenin sonuna. Yemeğini bitirdin mi kalkabilirsin. Burada arkadaşlar mi soru eki cümleye koşul yani şart anlamı kattı. Kalkabilirsin sonuç. Kalkmasının koşulu ne? Yemeğini bitirdin mi? Peki arkadaşlar yemeğini bitirirsen kalkabilirsin demek istiyor. Şuradan A'ya doğru ok çekelim. O halde cevap ne oluyor? Denizli oluyor. Bu arada arkadaşlar mi, mı, mu, mü soru edatı cümleye amaç anlamı katmaz. İçin edatı cümleye amaç anlamı katar. Seninle buluşmak için önceden randevumu ayarladım cümlesinde ekranda görüyorsunuz. İçin edatı cümleye amaç anlamı katmış. Randevumu önceden hazırladım, ayarladım sonuç. Önceden randevumu ayarlamamın amacı nedir? Seninle buluşmak için. Soru üç. Edatlar cümlede yer alan sözcükler arasında farklı anlam ilgileri kurar demiş. Şimdi edatlar cümleye farklı anlam özellikleri katıyor. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde yer alan edatın kurduğu anlam ilgisi yanlış verilmiştir diyor. Hastalanmamak için ellerini yıkıyor. Tabii ki önce edat bulunacak. İçin bir edattır. Her zaman edat göreviyle kullanılır. Sevgili öğrenciler amaç anlamı katmış mı? Katmış tabii ki. Şimdi ellerini yıkıyor. Sonuç ellerini yıkamasının amacı ne? Hastalanmamak için. Zaten mak için ifadesi var ise bir cümlede orada amaç sonuç cümlesi vardır. Artımızı atalım. B'ye bakalım. Bir ton kadar kömür aldık. Kadar her zaman kullandığımız bir edattır. Kadar edatı cümleye yaklaşık anlamı katmış mı? Katmış arkadaşlar. Bir tona yakın, bir tona yaklaşık kömür satın aldık diyor. Yani açıklama doğru. Edatın cümleye kattığı anlam doğru. Ceyhan arı gibi çalışan azimli bir çocuktu. Şimdi gibi edatı bu cümleye benzetme anlamı katmış. Eşitlik anlamı katmamış. Çocuk arıya benzetilmiş. Hangi yönden benzetilmiş? Çalışma yönünden çocuk arıya benzetilmiş. Peki hocam eşitlik anlamı katan bir cümle söyler misiniz? Tabii ki kardeşi gibi çok çalışkan çıktı cümlesinde bakın o çocukla yani ne diyelim iki kardeşi eşitlemiş oldum değil mi arkadaşlar? Hangi yönden eşitlemiş oldum gibi edatıyla çalışkanlık yönünden ikisini de eşitlemiş oldum. Tekrar söylüyorum, kardeşi gibi çok çalışkan çıktı gibi edatı az önce söylediğim cümlede ne anlamında kullanılmış? Daha doğrusu ne anlam katmış cümleye? Eşitlik anlamı katmış ama burada C seçeneğinde gibi edatı cümleye benzetme anlamı katmış. Cevap Ceyhan oluyor. Peki D'ye bakalım. Parkta dedesiyle oturuyordu. Şimdi arkadaşlar ile edatımız burada kelimeye nasıl yazılmış? Birleşik yazılmış.
Eğer kelimenin sonu sevgili öğrenciler ünlü ile bitiyorsa ile edatının i'si düşer. Araya bir y arkadaşlar yardımcı sesi gelir. Bakın araba örneğinde de var. Araba yazalım buraya. Araba yazalım. Yazdık. Peki. Tabii ki ile edatımız ila olacak. Arabayla bakın. E neye dönüştü? A'ya dönüştü sevgili öğrenciler. Arabayla. Yine bakın ne oldu arkadaşlar? İ düştü. Araya bir Y yardımcı sesi geldi. Peki hocam ünsüz ile bitince ile edatı nasıl yazılır? Hemen yazalım. Kitap yazalım buraya. Kitap kelimesini yazdık. Bakın ünsüz ile bitiyor. O zaman arkadaşlar i düşüyor. Y ünsüzü gelmiyor araya. Sadece i düşüyor. Kitapla diye yazılıyor değerli öğrenciler. Peki ile edatı cümleye nasıl anlam kattı? Daha doğrusu birliktelik anlamı kattı mı? Kattı arkadaşlar. Parkta dedesiyle oturuyordu derken dedesiyle birlikte demek istiyor. Cevap Ceyhan. Soru dört. İle sözcüğü ve anlamında kullanıldığında bağlaç. Bakın ile sözcüğü ve anlamında kullanıldığında bağlaç ve anlamı taşımadığında edat görevinde kullanılır. Bu arada bakın ile sözcüğü demiş. İle hem edat oluyor hem bağlaç oluyor. Bu nedenle sözcük demiş. Yoksa ile edatı diyebilirdi. Aşağıdaki cümlenin hangisinde ile sözcüğü farklı bir görevde kullanılmıştır? Bakalım A bu kış trenle Kars'a gidecekmiş. İle edatı burada bakın yine birleşik yazılmış kelimeye. Kelimenin sonu ünsüz ile bitince ilenin arkadaşlar ile edatının i'si düşer. Az önce söylemiştim üçüncü soruda. Peki burada araç anlamı katmış arkadaşlar. İle edatı cümleye araç anlamı katmış. Tren aracı ile Kars'a gidecekmiş. Ve diye ne yapalım? Okuyalım ileyi. Bu kış tren ve Kars'a gidecekmiş olmuyor. B anlamına gelmediği için edat görevinde kullanıldı. Hemen B'ye bakalım. Yıllık izin alınca ailesiyle tatile çıktı. Şimdi ile edatı yine birleşik yazılmış arkadaşlar. Ailesiyle birlikte demek istiyor. Birlikte anlamı katmış cümleye ile edatı. Ve diye okuyalım. Yıllık izin alınca ailesi ve tatile çıktı olmuyor arkadaşlar. O zaman B'de ile yine ne oldu? Edat olmuş oldu. C'ye bakalım. C ne diyor bize? C, Ali ile ben sınavı kazanmışız. Şimdi ile edatı bakın kelimeye birleşik yazılmış. İle edatı bu arada çekim ekidir. Kelimenin anlamını değiştirmez. Özel isimden sonra gelince kesme işaretiyle ayrılır. Ve diye okuyalım. Ali ve ben sınavı kazanmışız. Bakın ile sözcüğü burada ve görevinde kullanıldı. Ve anlamına geldi. Dolayısıyla C seçeneğindeki ile sözcüğü bağlaç görevinde kullanılmış oldu. Tekrar okuyorum. Ali ve ben sınavı kazanmışız. Peki o halde arkadaşlar cevap Ceyhan. Demek ki Denizli'de yine ile edat görevinde kullanılmış olacak. Denizli gülen gözleriyle bana bakıyordu. Bakın ile edatı burada ayrı yazılmış. Gülen gözleri ve bana bakıyordu olmuyor arkadaşlar.
Burada durum anlamı katmış cümleye ile edatı. Nasıl bana bakıyordu? Gülen gözler ile. Arkadaşlar cevap Ceyhan. Ceyhan'da ile edatı ve görevinde kullanıldığı için ve anlamına geldiği için bağlaç göreviyle kullanılmış oluyor. Daha doğrusu ile sözcüğü ve anlamında kullanıldığı için bağlaç görevinde kullanılmış oldu. Tek başına anlamı olmayan, cümledeki diğer sözcüklerin yardımıyla anlam kazanan veya sözcükler arasında anlam ilgisi kurmaya yarayan sözcüklere edat yani ilgeç denir. İlgeç edatın diğer ismi arkadaşlar. Bakın edatların tek başına anlamı yokmuş. Diğer kelimeler yardımıyla cümleye farklı anlam özellikleri katarmış. Bu tercümeden sonra sorumuzu okuyalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde edat görevinde kullanılan kelime cümleye diğerlerinden farklı bir anlam katmıştır diyor. Adana bu para ancak bize yeter. Sevgili öğrenciler, ancak edatı sadece, daha doğrusu ancak kelimesi sadece tek, bir de yalnız anlamına gelince edat görevinde kullanılır. Hemen okuyalım. Bu para yalnız bize yeter. Bu para sadece bize yeter. Bu para tek bize yeter. Bu anlamlara geldiği için A seçeneğindeki ancak e, sözcüğü yalnız sadece tek anlamlarına geldiği için edat görevinde kullanılmış oldu. Hemen B'ye bakalım. Dünkü maçta yalnız sen yoktun. Yine aynı anlamlara geliyor. Sadece sen yoktun, tek sen yoktun demek istiyor. Tabii ki yine edat arkadaşlar. Peki devam edelim. C. Ben sadece vazifemi yaptım. Şimdi sadece edatı bu cümleye ne anlamı kattı? Yalnız anlamı kattı. Ben yalnız vazifemi yaptım veya ben tek vazifemi yaptım. Sevgili öğrenciler, yalnız, tek ve sadece kelimeleri aynı anlamda kullanıldığı zaman edat oluyor, unutmayalım. Tabii ki bütün seçeneklerde edat var. Buraya edat yazıyoruz ama edat yazmamızın da hiçbir anlamı yok aslında. Cümleye kattığı anlamlara bakıyoruz edatların. Şimdi D'ye bakalım. Öğretmenlik kadar keyifli bir iş yok. Şimdi kadar bir edattır arkadaşlar. Her zaman edat görevinde kullanılır. Şimdi burada kadar kelimesi cümleye ne anlamı kattı? Yalnız sadece tek anlam mı kattı? Hayır. Karşılaştırma anlamı kattı arkadaşlar. Diğer işlerle öğretmenlik mesleği ne oldu? Karşılaştırılmış oldu. Cevap Deniz. Arkadaşlar nasıl gidiyor? Umarım iyi gidiyordur. Umarım dinliyorsunuz ve izliyorsunuzdur beni. Peki aşağıdaki cümlelerin hangisinde, bu arada kanalıma abone olmayı da sakın unutmayın. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde için kelimesi cümleye hakkında anlamı katmıştır? İçin bir edattır sevgili öğrenciler. Cümleye farklı anlam özellikleri katar. Senin için her şeyi yapmaya hazırım. Yani senin yolunda, senin uğrunda demek istiyor. Yolunda, uğrunda anlamları kattı. A seçeneği cevap olmaz. Şuraya uğrunda yazabilirsiniz. Peki. B. Benim için kim bilir neler diyorlar arkamda. Yani benim hakkımda arkadaşlar. Cevap ne oluyor? Bursa oluyor. Benim hakkımda kim bilir neler diyorlar arkamda. Peki C'ye bakalım. Geçen hafta gönderdiğim para oğlum içindi. Burada oğluna ayrılmış demek istiyor o para arkadaşlar. İçin edatı cümleye bu anlamı katmış.
D. Zayıflamak için düzenli olarak spor yapmalısın. Burada amaç sonuç anlamı katmış cümleye için edatı. Düzenli olarak spor yapmalısın sonuç. Düzenli olarak spor yapmasının amacı nedir? Zayıflamak için. Cevap Bursa. Benim için kim bilir neler diyorlar arkamdan ya da senin için şunları söylüyorlar cümlesinde olduğu gibi edat cümleye, için edatı cümleye hakkında anlamı katıyor. yedi numaralı soru. Aşağıdakilerin hangisi mi edatının bu cümleye kattığı anlamlardan biri değildir? Benzer soruyu az önce çözmüştük sevgili öğrenciler. Dışarıda soğuk mu soğuk bir hava vardı. Mu soru eki yine ayrı yazılmış. Tabii ki cümleye soru anlamı katmamış. Nokta gelmiş cümlenin sonuna, cümle tamamlanmış. Tamamlanmış cümlenin sonuna nokta gelir. Çok soğuk demek istiyor arkadaşlar. Anlamı kuvvetlendirmiş mu edatı burada. Yani anlamı pekiştirmiş. Peki. Bu kitabı bitirince bana verir misin? Rica anlamı katmış sevgili öğrenciler. Rica ve soru anlamı var. Tabii ki rica anlamı olacağı için seçeneklerde arkadaşlar bizler ne yapıyoruz? A'ya doğru ok çekiyoruz. Rica ediyor. Neyi rica ediyor? Kitabı bitirince ona vermesini rica ediyor. Tabii ki soru işareti getirmiş buraya arkadaşlar. Evet veririm de diyebilir. Hayır veremem de diyebilir. Ayrı yazılmış soru edatı. Soru edatından sonra gelen diğer ekler soru ekine birleşik yazılır. Sen hiç ateş böceği gördün mü? Burada tamamen soru anlamı var arkadaşlar. Soru sorduğu için sonuna soru işareti gelmiş. Evet gördüm, hayır görmedim diyebilirsin. O zaman arkadaşlar B'ye nereden? Üçüncü cümleden ok çekelim. Ne kaldı geriye? C kaldı. Arkadaşlar akşam oldu mu? Bakın şöyle bir cümle yazalım. Akşam oldu mu? Oldu mu? Peki mu ayrı yine değil mi? Lambalar yanar. Şöyle devam etsin. Lambalar yanar. Peki. Burada ne anlamı kattı mu soru eki cümleye? Zaman anlamı kattı. Akşam oldu mu lambalar yanar ifadesindeki mu cümleye zaman anlamı kattı. Akşam olduğu zaman demek istiyor. E, cevap Ceyhan. sekiz numaralı soru. Tek başına anlamı olmayan cümleye farklı anlam ilgileri kazandıran sözcüklere edat denir. Edatın tanımını zaten az önce size yapmıştım. Bu açıklamaya göre aşağıdakilerin hangisinde altı çizili sözcük edat değildir diyor. Üçünde edat var, birinde yok. Uzatmayalım. Küçük çocuğun kömür gibi gözleri vardı. Şimdi gibi bir edattır. Burada gibi edatı cümleye benzetme anlamı katmış. Çocuğun gözleri kömüre benzetilmiş. Siyahlık yönünden artımızı atalım. B. Onu ikna etmek için çok uğraştım. İçin edatı cümleye burada amaç anlamı katmış arkadaşlar. Demek ki için bir edatmış. Çok uğraştım. Sonuç, çok uğraşmamın amacı ne? Onu ikna etmek için arkadaşlar. Hemen artımızı attık. C'ye geldim. Akşama kadar bu işi bitirmeye çalıştım. Akşama dek demek istiyor arkadaşlar. Ya da akşama değin demek istiyor. Yani dek ve değin anlamları kattı. Kadar edatı bu cümleye süre anlamı kattı arkadaşlar. Kısacası süre anlamı diyebilirsiniz. Hemen C'ye artımızı atalım.
Demek ki cevap Denizli'ymiş. Onun doğru söylediğini hepimiz biliyoruz. Doğru kelimesi burada edat değil arkadaşlar. Doğru kelimesi burada durum zarfı görevinde kullanılmış. Yani zarf görevinde kullanılmış. Fiile sorulan nasıl sorusu durum zarfını buldurur. Nasıl söylemiş? Doğru söylemiş. Aynı doğru kelimesini bakın sıfat yapacağım isimden önce getirip isme sorulan nasıl sorusu niteleme sıfatını buldurur. Söz isim nasıl söz? Doğru söz. Bakın sıfat oldu doğru kelimesi bu sefer. Doğru kelimesi isim göreviyle de kullanılır arkadaşlar. Örnek verin hocam, verelim. Söylediklerin doğruydu. Söylediklerin, söyledik. Evet şuraya yazalım, düzgün yazalım. Söylediklerin, söylediklerin doğruydu. Burada doğru kelimesi isim göreviyle kullanılmış oldu sevgili öğrenciler. Bakın doğruydu ifadesi burada kelime türü olarak isimdir. Ama hocam doğru kelimesini edat göreviyle kullanmadınız. Hemen kullanalım arkadaşlar. Eve doğru gitti yazalım buraya. Tabii ki fare ile bu kadar yazılıyor. Para kazanmaya açılsın arkadaşlar kanalımız. Grafik tablet alacağız. Eve doğru gittim. Peki buraya yazmaya çalıştım. Şimdi doğru burada edat göreviyle kullanıldı. Şöyle e doğru ifadesi varsa edat oluyor arkadaşlar. Bu arada bu cümleye doğru edatı yön anlam katmış. Eve doğru gittim derken eve doğru yönelmiş sevgili öğrenciler. Tekrar edelim. Doğru kelimesi sözcüğü edat olabiliyor, sıfat olabiliyor, zarf olabiliyor ve isim olarak cümle içinde kullanılabiliyor. Cevap Denizli. Evet, dokuz numaralı soru yine güzel bir soru oluyor. Aşağıdakilerin hangisinde edatların cümleye kattığı anlam yay araç içinde yanlış verilmiştir? Ders çalışmak için kütüphaneye gittiler. Sebep demiş, yanlış arkadaşlar. İçin edatı cümleye amaç sonuç anlam katmış. Zaten mak için ifadesi var ise bir cümlede orada amaç sonuç cümlesi var. Kütüphaneye gittiler. Sonuç kütüphaneye gitmesinin amacı ne? Ders çalışmak için. Cevap Adana. Bursa masadaki ekmeği bıçak ile dörde böldü. İle bir edattır burada ve anlamına gelmiyor. Masadaki ekmeği bıçak ve dörde böldü. Olmuyor arkadaşlar. İle edatı cümleyi araç anlamı katmış. Bıçak aracı ile dörde bölmüş. Peki artımızı atalım. C. Onu tekrar görmek üzere bu şehre geldim. Üzere burada edat göreviyle kullanılmış arkadaşlar. Ve cümleye amaç anlam katmış. Hocam nasıl amaç anlam katmış? Hemen bakalım. Bu şehre geldim. Sonuç, bu şehre gelmemin amacı ne? Onu tekrar görmek üzere için edatı getirebilirsiniz arkadaşlar. Burada üzere kelimesi için anlamında kullanılmış. Onu tekrar görmek için bu şehre geldim. Hemen artımızı atalım. Bu soruyu sadece arkadaşım çözebilir. Bakın bir tek. Sadece kelimesi bir tek anlamına gelince, yalnız anlamına gelince ne oluyordu? Edat oluyordu arkadaşlar. Tabii ki bir tek anlamı yalnız anlamı katmış cümleye artımızı attık. A seçeneğinde için edatı cümleye sebep sonuç anlamı katmamış, amaç sonuç anlamı katmış. Diğer soruya geldim. Aşağıdaki cümleleri inceleyiniz. Yalnız, ancak, ile sözcüklerinin cümlede edat mı yoksa bağlaç mı olduklarını belirleyiniz. Bahçede kardeşiyle oynuyordu. İle edatını gördük.
İle edatı cümleye ne anlamı kattı? Birliktelik anlamı kattı. Kardeşiyle birlikte oynuyordu. Yani ile edat göreviyle kullanıldı. Çünkü ve anlamına da gelmiyor. Bahçede kardeşi ve oynuyordu. Olmuyor arkadaşlar. Manavdan portakal ile elma almıştık. Portakal ve elma almıştık. Bakın ile sözcüğü ve anlamında kullanıldı. Yani bağlaç oluyor. Yarışmada yalnız sen yoktun. Bu yalnız sözcüğü sadece tek bir anlamında, ancak anlamında kullanıldığında edat oluyor. Fakat ama lakin anlamında kullanıldığında bağlaç oluyor. Yarışmada ancak sen yoktun. Yarışmada sadece sen yoktun. Yarışmada bir sen yoktun. Yarışmada tek sen yoktun. Bakın bu anlamlara geldiği için yalnız sözcüğü edat göreviyle kullanıldı. Fakat ama lakin anlamında kullanılan bir cümle kuralım size. Her gün kitap okuyorum diyor. Ancak elinde kitap göremiyorum. Her gün kitap okuyorum diyor. Yalnız elinde kitap göremiyorum. Her gün kitap okuyorum diyor. Fakat elinde kitap göremiyorum. Her gün kitap okuyorum diyor. Lakin elinde kitap göremiyorum. Bakın gördüğünüz gibi yalnız sözcüğü bağlaç görevinde de kullanılmış oluyor. Tekrar edelim. Yalnız sözcüğü fakat ama lakin anlamına gelince bağlaç görevinde kullanılmış oluyor. Şimdi dışarı çıkabilirsin. Yalnız erken döneceksin cümlesindeki yalnız edat olmuyor. Dikkat edin. Burada yalnız sözcüğü bağlaç görevinde kullanılmış. Dışarı çıkabilirsin fakat erken döneceksin. Dışarı çıkabilirsin ama erken döneceksin. Dışarı çıkabilirsin lakin erken döneceksin. Dışarı çıkabilirsin ancak erken döneceksin. Bunları unutmayalım sevgili öğrenciler. Yalnızlığı ancak yaşayan anlayabilir. Sadece yaşayan anlayabilir. Tek yaşayan anlayabilir. Bir yaşayan anlayabilir demek istiyor. Yani edat görevinde kullanıldı. Bakın ancak kelimesi bağlaç olarak da kullanılıyor. Yukarıda bağlaç olabilir. Bakın az önce söyledim zaten size. Dışarı çıkabilirsin ancak erken döneceksin. Bunlara lütfen dikkat ediniz. Büyük şansa sahipsin ancak bunun farkında değilsin. Bakın arkadaşlar, ancak sözcüğü burada bağlaç görevinde kullanıldı. Şimdi bağlaç iki cümleyi ya da iki kelimeyi birbirine bağlar. Şimdi büyük şansa sahipsin birinci cümle. Bunun farkında değilsin ikinci cümle. Bu arada arkadaşlar bağlaçlar düşüncenin yönü değiştirir. Büyük şansa sahipsin olumlu bir cümle. Bunun farkında değilsin olumsuz bir cümle. Burada büyük şansa sahipsin ancak bunun farkında değilsin cümlesindeki ancak kelimesi arkadaşlar tek anlamında kullanılmamış. Büyük şansa sahipsin tek bunun farkında değilsin. Burada anlatmak istediği ancak bağlacıyla fakat anlamı arkadaşlar. Büyük şansa sahipsin fakat bunun farkında değilsin. Lakin bunun farkında değilsin. Ama bunun farkında değilsin. Hemen çarpımızı atalım. Değerli arkadaşlarım, bu konu karışık gibi size görülebilir. Soru çözerek, bağlaçlarla ilgili soru çözerek bu konuyu rahatlıkla anlayabilirsiniz. Bakın geçiş ve bağlantı ifadelerinden, yani bağlaçlardan tabi her bağlaç geçiş ve bağlantı ifadesi olmuyor. Aynı zamanda her geçiş ve bağlantı ifadesi arkadaşlar bağlaç olmuyor. Bunu da unutmayalım. Bu da ayrı bir konu. Şimdi güzel insanlar, tekrar söylüyorum. Ancak, ama, lakin, fakat bağlaçları aynı anlamlara gelir. Şimdi on birinci soruda aşağıdaki cümlelerde edatları bulup cümleye kattığı anlamları yazınız diyor. Amaç sadece yön, üstelik, ihtimal ve araç anlamı katacakmış edatlar cümleye. Şurada cümleler var. Edat demiş ve kattığı anlam var. Buraya kattığı anlamları yazalım. Ben ancak çorba içebilirim. Bakın az önceki soruda ben size açıkladım.
Ancak sözcüğü sadece bir tek anlamına gelince edat görevinde kullanılıyor. Hemen okuyalım. Ben bir çorba içebilirim. Ben sadece çorba içebilirim. Ben tek çorba içebilirim. Yani edat olmuş oluyor. Zaten hepsi edat. Kattığı anlam sadece arkadaşlar. Bakınız arkadaşlarım. Ancak sözcüğü fakat ama lakin anlamında kullanıldığında bağlaç oluyor. Bağlaç demek iki cümleyi birbirine bağlayan veya iki kelimeyi birbirine bağlayan kelimelerdir arkadaşlar, unutmayalım. Peki buraya sadece yazalım. Çatı katını ve bahçedeki depoyu bile temizledik ve burada bağlaç görevinde kullanılmış arkadaşlar. Çatı katını ifadesini ve bahçedeki ifadesini kelimesini ne yapmış? Birbirine bağlamış ve bağlacı bile var burada arkadaşlar. Bile edat göreviyle kullanılmış burada. Üstelik anlamına geliyor. Çatı katını ve bahçedeki depoyu bile temizledik derken üstelik bahçedeki depoyu ve çatı katını temizledik demek istiyor. Edattır ve cümleye üstelik anlamı katmış oldu arkadaşlar. Pek kullanılmıyor ama sevgili öğrenciler bunlara da dikkat etmenizde fayda var. Amcam dedeme benziyordu sanki. Sanki edattır arkadaşlar, çok kullanılmaz. Peki ne anlamı katmış? İhtimal anlamı katmış. Sanki e, ihtimal, bir ihtimal amcam e, dedeme benziyordu demek istiyor. Şuraya ihtimal yazalım arkadaşlar. Peki. Bu kitabı okumak için almış. İçin edattır ve cümleye amaç sonuç anlamı katmış arkadaşlar. Almış sonuç, almasının amacı ne? Kitabı okumak için. Peki amaç yazalım buraya, yazdık. Sabah Antakya'ya doğru yola çıktılar. Doğru bir edattır arkadaşlar. Zaten hepsi edattı. Yön anlamı katmış. Cümleye ne anlam katmış? Yön anlamı katmış. Antakya'ya doğru yönelmişler arkadaşlar. Peki devam edelim. Avrupa turuna bisikletle çıkmıştı. İle edatı birleşik yazılmış. Cümleye ne anlamı katmış? Araç anlamı katmış arkadaşlar. Avrupa turuna bisiklet aracı ile çıkmış. Evet, hepsi edattı zaten. Şuraya araç yazmanız yeterli değerli öğrenciler. on iki numaralı etkinlik ünlemlerle ilgili bir etkinliktir. Aşağıdaki cümleler ile parantez içinde verilen kelimeleri eşleştiriniz diyor. Şimdi edatlar cümleye farklı anlam özellikleri katardı. Tabii ki ünlemler de cümleye farklı anlam özellikleri katar. Bıkma, pişmanlık, şaşırma, uyarı, beğenme, acıma, sevinç, korku, seslenme ve kızgınlık bu anlamlardan birkaçı. İlk cümle A demiş. Sen ne zaman geldin buraya demiş. Burada ünlem ifadesi var arkadaşlar. A bir ünlem ifadesidir. Şimdi burada ünlem cümleye şaşırma anlamı katmış. Onun oraya gelmesine erken ya da geç gelmesine, daha doğrusu erken gelmesine şaşırmış. Şimdi arkadaşlar ünlem ifadesinden sonra ünlem işareti getirilir. Unutmayalım. Ünlem işaretinin altı noktadır. Noktadan sonra büyük harfle başlar. Yani ünlemden sonra büyük harfle başlar. Şuraya şaşırma yazabilirsiniz. Ben bu kadar yazabiliyorum. Hemen artı atalım. Peki oh be, nihayet biraz soğuk su içebildim. Burada bir sevinç var arkadaşlar. Neye sevinmiş? Soğuk su içebildiğine sevinmiş. Oh be ifadesi ünlem bildiriyor. Bu arada ünlem ifadesinden sonra ünlem işareti getirilebileceği gibi ünlem işareti cümlenin sonuna da getirilebilir arkadaşlar. Bu durumda ünlem ifadesinden sonra virgül gelir. Virgülden sonra küçük harfle başlar. Yani şu yazım doğru arkadaşlar. Peki sevinç diyelim.
Devam edelim. Sevinci artımızı atalım. Arkadaşlar lütfen benim etrafımda toplanın. Burada arkadaşlarına sesleniyor arkadaşlar. Seslenme diyelim buraya. Artımızı atalım. Yine bakın ünlem ifadesinden sonra ünlem işareti gelmemiş. Cümlenin sonuna gelmiş. Peki virgül getirmiş. Eyvah, bize doğru yaklaşan bir gölge var. Belli ki korkmuşlar. Endişe anlamı da var tabii ki. Ama bakın eyvahtan sonra ünlem işaretini getirmiş. Cümlenin sonuna da getirebilirdi. O zaman bize kelimesinin b'si küçük olacaktı. Korku yazabiliriz sevgili öğrenciler buraya. Korku. Artımızı atalım. Vah vah. Acıma anlamı katmış arkadaşlar. İkileme aynı zamanda. Zavallı kuşun kanadı kırılmış. Kuşa acıyor. Acıma yazabilirsiniz buraya. Artımızı atalım. Bakalım boşta kalacak bir kelime olacak mı? Sakın ha bir daha yüksek yerlere tırmanma. Uyarıyor arkadaşlar. Sakın ha. Yine ünlem işareti cümlenin sonuna gelmiş arkadaşlar. Şurada uyarı var. Artımızı atalım. Peki uyarı da yazalım buraya. Annemin kardeşime ördüğü kazak ne kadar da güzel. Bakın beğenme anlamı var burada. Beğeniyor kazağı. Ünlem cümleye, daha doğrusu ne kadar da güzel ifadesi cümleye beğenme anlamı katmış arkadaşlar. Beğenme yazabilirsiniz buraya. Nerede? Şurada artımızı atalım. Tüh! Anlatılanları not etmemiştim. Yani pişmanlık duygusu içerisinde not etmediği için pişman olmuş. Tüh! Ünlemi cümleye pişmanlık anlamı katmış sevgili öğrenciler. Peki buraya pişmanlık yazalım. Yine ünlem işaretini bakın cümlenin sonuna getirmiş. E yeter artık, dinlemek istemiyorum bunları. Burada bir kızgınlık var arkadaşlar. Bakın e yeter artık diyor. Kızmış arkadaşlar. Peki kızgınlık yazalım buraya. Yukarıdan kızgınlık kelimesini bulalım. Artımızı atalım. Ne kaldı geriye? Bıkma kaldı arkadaşlar. Bakalım on numaralı cümlede ünlem bıkma anlamı katmış. Of, burada beklemekten çok sıkıldım. Yani beklemekten bıkmış arkadaşlar. Bıkma yazalım buraya. Bu şekilde ne yaptık? Ünlemlerin cümleye kattığı anlamları parantez içine yazmış olduk. Sevgili öğrenci arkadaşlarım, edat, bağlaç, ünlem konulu detaylı soru çözümünün sonuna geldim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Herkese sağlıklı ve mutlu günler dilerim.